أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قُتِلَ أصحابُ الأُخدود النار ذات الوقود إذ هُم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الناس إذا رأوا ظالما فلم يأخذوا على يديه أوشك أن يعمهم الله بعقاب منه صدق Muhterem Müslümanlar, hayat rehberimiz Kur'an-ı Kerim'de hikmet ve ibret dolu nice kıssalar vardır. Bunlardan biri de Eshab-ül hutbeme başlarken okuduğum ayet-i kerimelerde bu zalim topluluk bizlere şöyle anlatılmaktadır. Kahrolsun alev alev yanan ateş çukurlarını hazırlayan Eshabul Uhdud. Aziz, Hamid, göklerin ve yerin maliki olan Allah'a inanıyorlar diye müminlere ağır işkenceler uyguladılar. Ama Allah her şeye şahittir.'' Mümin erkeklere ve mümin kadınlara işkence edip de sonra tövbe etmeyenler var ya işte onları yakıcı cehennem azabı beklemektedir. Aziz müminler, bugünün eshabul uhdudu Siyonist zalimlerdir. Gözü dönmüş bu caniler Gazze'de kadın, çocuk, yaşlı demeden insanlık tarihinin en acımasız katliamını gerçekleştirmektedirler tüm dünyaya meydan okuyarak kardeşlerimizi bir lokma ekmeğe, bir damla suya muhtaç bırakarak ölüme terk etmektedirler. Onları ya teslim olmaya ya da vatanlarını terk etmeye zorlamaktadırlar. Ancak unutulmamalıdır ki zalimler plan kursa da Allah onların planlarını yerle yeksan edendir. İşgalciler haritalar çizse de Takdir yalnızca Allah'a aittir. Kıymetli Müslümanlar, geçmişten günümüze müminler birçok kez zulme maruz kalmıştır. Nice peygamber ve onlara inananlar zalimler tarafından muhasara altına alınmışlar, işkence görmüşlerdir. Bugün de Gazze'de bir avuç mümin Siyonist zalimlere ve onları destekleyen bütün şer odaklarına karşı imanla sabırla ve onurla direnmektedir. Nitekim ayet-i kerime gayet açıktır. Nice az topluluklar Allah'ın izniyle çok kalabalık topluluklara galip gelmiştir. Allah sabredenlerle beraberdir. Evet, tarih şahittir ki Kabiller kaybetmiş, Habiller kazanmıştır. Nemrutlar kaybetmiş, İbrahimler kazanmıştır. Firavunlar kaybetmiş, Musa'lar kazanmıştır. Ebu Cehiller, Ebu Lehebler kaybetmiş, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ve onun ümmeti kazanmıştır. Bugün de inşallah Gazze'li kardeşlerimiz kazanacak, zalimler ve onlara destek olanlar mutlaka kaybedeceklerdir. İnne bedşe leşedid şüphesiz Rabbinin yakalaması çok şiddetlidir ayeti gereğince, bu caniler tıpkı At, Semud, Lut ve helak olan diğer kavimler gibi yerle bir olacaklardır. Allah'ın, meleklerin, insanların, canlı cansız bütün mahlukatın laneti onların üzerinedir. Rabbimizin vaadi haktır. قُلِّ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا سَتُغْلَبُونَ وَتُحْشَرُونَ اِلَى cehennem, ve bi kafirlere de ki yakında mağlup olacaksınız ve cehenneme sürüleceksiniz. Orası ne kötü bir yerdir. Değerli müminler, Gazze bugün sadece Müslümanlar için değil, tüm insanlık için bir imtihan yeridir. Gazze insanlığın onur sınavıdır. Dolayısıyla dini, ırkı ve rengi ne olursa olsun herkesin bu zulme engel olması, dünyamızı huzur ve barış yurdu haline getirmek için çalışması gerekmektedir. Yoksa dünyada hiç kimse güvende olamayacaktır. Hutbeme başlarken okuduğum hadisi şerifte, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, insanlar zalimin zulmünü görür de ona engel olmazsa, Allah'ın onları genel bir azaba uğratması kaçınılmazdır buyurmaktadır.'' Muhterem Müslümanlar, aziz milletimiz tarih boyunca zalimin karşısında mazlumun yanında durmayı bir şeref bilmiş. Nerede bir mazlum, nerede bir gözyaşı varsa oraya merhametini ve yardımını ulaştırmıştır elhamdülillah. Bugün de milletimiz tek yumruk, yek vücut olarak muazzam bir birlik ve beraberlik içerisinde başta Gazze olmak üzere yeryüzündeki bütün mazlumların yarasını sarmak için tüm imkanlarını seferber etmektedir. Dünyada zulüm ve haksızlığın had safhaya çıktığı böyle bir ortamda bize düşen Cenabı Hakk'ın ve a'iddu lehum mestada'tum min kuvve. düşmanlarınıza karşı gücünüz yettiği kadar hazırlık yapın. Kuvvet hazırlayın ayetini şiar edinerek ilim, bilim, teknoloji Maddi ve manevi her alanda daha da güçlü olmaktır. Birbirimize kenetlenmek, vahdeti kuşanmak, her türlü tefrikadan uzak durmaktır. Bıkmadan, usanmadan Rabbimizin la taqnadu min rahmetillah Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin emrinden hareketle kardeşlerimize verdiğimiz desteğimizi ve dualarımızı artırmaktır. Ancak sadece dua ve yardım yetmez. Zalimin ekonomisini besleyen ürünleri boykot etmek de imanımızın ve insanlığımızın gereğidir. Çünkü alışveriş tercihi sadece ticari değil, vicdani ve ahlaki bir duruştur. Unutmayalım ki yeryüzündeki onurlu ve vicdan sahibi insanlar sayesinde zalimler mutlaka bozguna uğrayacak, inananlar mutlaka galip gelecektir. Aziz müminler, son yılların en kurak yaz mevsimini geçiriyoruz. Lütfen ormanlık alanlarda ateş yakmayalım. Çöp, cam şişe ve benzeri maddeleri ormanlara ve yol kenarlarına atmayalım. Küçük bir ihmal binlerce dönüm ormanı ve birçok canlıyı yok ediyor. Yangınlarla mücadele ederken kahramanlarımız şehit oluyor. Bu vesileyle iki gün önce orman yangınlarını söndürmek için canla başla çalışırken şehadet makamına ulaşan kardeşlerimize Cenabı Hak'tan rahmet, yaralılara acil şifalar, yakınlarına ve aziz milletimize sabır ve baş sağlığı diliyorum. Yüce Rabbim vatanımızı, milletimizi ve ümmeti Muhammed'i her türlü bela ve musibetten muhafaza eylesin.